Kuzucuğum bak yeni okulunu merak etmiyor musun?
Hı, yeni arkadaşlarını. Hı.
Çok kararlı.
Ne yapsam ki?
Azra gidiyor yavrum.
Ay gitti.
Neydi bu çocuğun?
Kıyamam. Azra, Azra.
Bu çocuğun gerçek adı neydi?
Hep zor olur böyle başta ama.
Azra karakter adı değil. Karakter adı da vardı.
Ah Elif,
Elif,
Elif, Elif.
Elif.
Elif, Elif, Elif.
Ne yapıyor bu? Ne bileyim ben. Yani buradan bakınca yüz yogası gibi görünüyor ama komik.
Belma değil, bela resmen.
Aa.
O Meltem'i de bir alacaktım ki ayağımın altına.
Alsaydım kız abla. Ben de bir ara böyle Tuğçe ile Meltem'in kafasını böyle ikisini tokuşturmak istedim böyle yumurta gibi. İçimden geldi böyle.
Tuğçe nereden çıktı kız?
Belma Hanım. Yarın büyük gün Elif okula başlıyor. Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıydım ama biraz önce olan olaylar yüzünden bütün heyecanım gitti.
Ben kararımı verdim. Yarın okula gitmiyorum.
Ah dünya! Ama neden? Sen çok heyecanlıydın okula gideceğin için anneanneciğim.
Giyecek hiçbir şeyim yok. Dolabımdakileri sevmiyorum ben. Gitmeyeceğim.
Şimdi anneannen bir telefon eder. Dünyanın bütün en güzel kıyafetleri bir saat içinde gardırobunda olur ha?
İstemiyorum dedim ya anneanne. Okula gitmek istemiyorum. Kıyafet de istemiyorum. Bitti.
Ama yeni okulunu merak etmiyor musun kuzucuğum?
Yeni arkadaşlarını.
Hiçbirini merak etmiyorum.
Kıyamam ya.
Zafer, ne oldu bu çocuğa? Niye okula gitmiyor bu çocuk?
Herkes annesiyle babasıyla gidecek ya. Elif bizimle gidecek ya onun için.
Dünyanın ışığından gelen çocuk bizden utanıyor mu yani?
Yo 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 utanmıyor. O öksüzlüğünü, yetimliğini hatırlıyor.
Mina'mızı çok özlüyorum. Burnumda tütüyor. Emanetine iyi bakmak için elimden geleni yapıyorum ama olmuyor.
Üzülme sen, üzülme, üzülme canım benim, üzülme. Üzülme sen, üzülme, üzülme, üzülme canım benim, üzülme. Bak, yarın pedagoğa gideriz birlikte, ona danışırız. Sen üzülme, üzülme. Üzülme sen. Üzülme canım, üzülme.
Aa, Elif uyumuş. E ben gideyim o zaman.
Uyumuyorum, uyumuyorum. Uyumuş gibi yapıyorum.
Öyle mi? Bebeğim. Sen az önce ben okula gitmek istemiyorum dedin ya. Benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne?
Okulun ilk günü ben de senin gibi gitmek istememiştim.
Senin de mi giyecek güzel kıyafetin yoktu?
Vardı aslında. Ama annenle baban nerede diye sorulan sorulara bir cevabım yoktu benim. Sen de mi o yüzden gitmek istemiyorsun?
Hı hı.
Ama okulu çok merak ediyorsun değil mi?
Evet. Peki sen yine de gittin mi okula?
Gittim tabii. Gittim. Çünkü annemle babam benim mutlu ve cesur bir çocuk olmamı isterlerdi. Öyle görmek isterlerdi beni. Eğer okula gitmeseydim cennetten beni izlerken çok üzülürlerdi. O yüzden gittim. Eminim senin annenle baban da sen okula gitmezsen çok üzülürler.
Yarın okula gidersem sen de benimle okulda kalsan keşke.
<laughs> Ben okula gitmek için bayağı bir büyüdüm ama, değil mi? Ama şöyle yapalım. Sen okuldayken beni yanında hissedecek bir şey yapalım.
Ne?
Hadi gel. Kalk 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 kalk. Koş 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 koş. Boş ver giyme onları gel. Oh bebeğim.
Anne gitme. Çok özledim seni.
Anne gitme.
Çok küçüktü. Ama hatırlıyor.
Her zaman hatırlayacak.
Hiç geçmeyecek mi? Hayatı boyunca bu acıyla mı yaşayacak?
Geçmeyecek. Ama alışacak. Acı yerini güzel anılara bırakacak. Çocuklar bizden çok daha güçlüler. Hayatın akışına bırakacak kendini. Annesiyle babasının yokluğunu başka şeyler dolduracak. Güzel şeyler.
Hayat boşlukları doldurur mu?
Biz doldururuz aslında. Ama önce yüzleşmemiz gerekir. Acımızı, yaramızı inkar edersek çaresi nasıl buluruz ki?
Küçükken bir kaleidoskopum vardı. İçine her baktığımda değişen şekiller görürdüm. O değişen şekiller birbirinden o kadar farklı. O kadar renkliydi ki beni büyülerdi. Sonra bir arkadaşım eline aldı kırdı. Çok üzülmüştüm.
Size doğum gününüzde ondan hediye alacağım Bora Bey.
Ada, sana her baktığımda onu anımsıyorum.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.